Auranın 3 bölümden oluştuğunu biliyoruz. Aura etrafımızı saran, insanların etrafını saran elektromanyetik bir alan. Bu alan eğer sağlıklı olursa organların bulunduğu iletişim de o derecede sağlıklı oluyor. Yani kalbimizin bulunduğu şakra direkt olarak auramızla bağlantılı olduğu için kalp şakramız sağlıklı olursa auramıza da yansıyor ve sağlıklı bir auramız oluyor. Zaman içinde yaşadıklarımız, üzüntülerimiz, sıkıntılarımız, hatta kem göz bile aurayı etkiliyor. Bu etkileme zaman içinde yırtıklar ve delikler oluşuyor auramızda ve giderek hastalanıyoruz. Hastalığın önce eterik bedenimizde yani auramızda başladığı söyleniyor bu elektromanyetik alanımızda. Daha sonra mesela şöyle bir yırtık varsa Allah korusun auramızda, o giderek burada bulunan organlara etki yapıyor ve biz hastalıklara karşı daha az bağışıklık kazanmış oluyoruz. Yani auranın sağlıklı olması gerçekten çok önemli. Auramızı ben yani size naçizane tavsiyem şöyle bir sarkaç, fasetalı bir sarkaç eğer ele geçirirseniz bunun kendine göre auranın bulunduğu ortamda hareketleri var. Mesela şimdi el çakramı algıladığı için saat yönünde hareket ediyor. Auramızın yırtık olan yerini, efendim varsa bir delik, bunu bize bildiriyor.